Allah'ın yazdığının küfür tarafından bozulabileceğini zannetmek kafirliktir. O İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan değildir. Çünkü bütün genç kardeşlerime, çalıştım imtihanı geçemiyorum filan yeri kazanamıyorum diye matem tutan delikanlılarıma, ben evde mi kaldım diye ağlayan sızlayan, Allah'ın kaderinden sanki habersiz gibi duran bir de başörtüsü olan genç kızlarıma, hepsine sesleniyorum. 86 yaşındayken Rabbi hebli minas salihin diye gözyaşlarıyla, Ya Rabbi bu yaştan sonra olsun bari bana çocuk ver diyen, sen İbrahim'i peygamberinin dedesi olarak, bu ümmetin iman ettiği bir peygamber olarak tanımıyorsun demektir. 86 sene baba olamamış bir İbrahim, 86 yaşında İsmail'ine kavuştu. 86 sene o yaşlı haliyle, bize göre çoktan morga girmesi gereken haliyle Rabbi hebli minas salihin diye dualar etti. Bir erkek çocuğum olsun, bir çocuğum olsun ya Rabbi, bu çöllerde yalnız kaldım dedi. 86 yaşında çocuklar olsun, baba olsun diye dua eden bir peygamberi biz iman ettiğimiz peygamberlerden biri olarak gördüğümüzü söylediğimiz sürece evde kaldım diyemeyiz. İyileşmiyorum diyemeyiz. Ekmek bulamayacağım diyemeyiz. Evlenemedim, evlensem de geçinemem diyemeyiz. Psikolojim bozuk diyemeyiz. Babamla geçinemiyorum diyemeyiz. Komşu bulamadım diyemeyiz. 86 sene bekleriz. Ellerimiz Allah'a açık olur. 86. senesinde Allah rahmetini indirir ve biz o 86 sene sonra beklediğim umut, çocuğum gelir ve kainatın efendisine de dede olurum böylece. Bunu Kur'an'da biz niye okuyoruz? Niye Allah bu İbrahim'e iman etmedikçe cennete giremezsiniz diyor? Ne anlamı var? Bizden binlerce sene önce olmuş bir ihtiyar, 86 yaşında çocuğu olmuş. Bilsek ne olur, inansak ne olur, niye diyemiyoruz? وَكَذَٰلِكَ nuncil mu'minin olsun diye. İman edeceksin. Rabbi hebli minas salihin. Orta Doğu'nun çöl sokaklarında yavrum olsun ya Rabbi diye 86 yaşında dua eden dedeyi göreceksin. 86 yaşında ona Allah İsmail verdi, onu göreceksin. O mutluluğu adeta boğazında kalacak şekilde kilometrelerce ötede başka bir çöle götür bu çocuğu dedi. İmtihan üstünde imtihan, 86 yaşından sonra bir çocuk bulacaksın. O çocuğu götüreceksin. Başka bir dağda bir çölün kenarında bırakacaksın. Bir de bakacaksın ki orada elma yok, armut yok, ekmek yok. Bu çölde ıssız bitki olmayan yerde bu çocuğu bıraktım ben ya Rabbi diyeceksin. Bir de ona Allah bir ana verecek. O ana da sen bizi Allah'a bıraktıysan merak etme güle güle deyip seni geri gönderecek. Aradan 5 sene 10 sene geçecek. Rüya göreceksin, git bu çocuğu kes diyecek sana rüyanda. Çocuğu kesmeye gideceksin kurban gibi. Ve sen evde kaldığını zanneden genç, Üniversite kazanamadığı için hayatının bittiğini zanneden delikanlı, ablasıyla tartıştığı için evde huzursuz olduğundan dolayı artık bu dünyada yüzünün gülmemesi gerektiğini evham eden insan, fakirlikten korkan, hatta ölümden korkan, Allahu Teala'nın onu murakabesini, gözetmesini bir an kaybolacak gibi zanneden sen İbrahim Aleyhisselam'ı anlıyor musun? İman ettin mi? 86 yaşında ne yaptı anladın mı?